Herkese merhabalar. Radyo Boğaziçi'nin yeni serisi Studio Sessions için kendi evinde, stüdyosunda Evdeki Saat ile birlikteyiz.
Merhaba, hoş geldiniz evime. Ali Berk hoş geldin ve Boğaziçi ekibi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Ben de çok mutluyum sizi ağırladığım için.
Heyecanlı bir gün aynı zamanda.
Evet.
Sen aslında uzun yıllardır bizimle birlikte olan bir isimsin. 2014'te Biraz Olsun parçasıyla YouTube üzerinden müzik sahnesine girişini yapmıştın. Daha sonrasında da Uzunlar ile 2020'de herkes sana aşina oldu, sesine aşina oldu aslında. Vine'larından da tanıyorduk seni daha öncesinde. Başlarken bize birkaç şey söylemek ister misin kendinle ilgili aynı anda?
Evet, 2014'te başladık. Aslında daha öncesinde de müzik yapıyordum. Bir rap kariyerim gibi bir şey oldu.
Evet.
Böyle 2008'lerde başlayan bir rap kariyerim oldu. Sonra kötü sonlandı. İyi bitmedi. Çünkü mesela Silah Bu Kafana Bang Bang diye bir şarkım vardı. İşte.
Zamanını yakalayamamış belki de.
Yakalayayım, erken davrandık.
Erken davranmışsın.
Erken davrandık. Hatta mahlasım Ezel'di. H'siz, H'sız Ezel'di yani.
Bildiğimiz.
Bildiğimiz Ezel'di. Ondan sonra rap kariyerim bittikten sonra gitar çalarken buldum kendimi.
Bir anda.
Bir anda gitar çalmaya başladım.
Evet.
Ondan sonra bir klasik bir akış oldu yani. Gitar çaldım, şarkı yazdım falan. Buralara geldik.
Peki hem dinleyici olarak hem de sanatçı olarak bir konumdasın. Bu iki konumu karşılaştırdığında nasıl farklar görüyorsun?
Dinleyici olmak biraz daha rahat bir tarafta. Ya ama hani her şeyde böyledir ya birazcık. Hani işin içinde olduğun zaman o işin hani incine cincine dikkat edersin.
Evet.
Mesela sen İngilizce öğretmen, İngilizceye çok çok dikkat ediyorsundur mesela.
Falan. Benim kariyerim böyleymiş.
Aynen.
Aynen. <laughs>
Alt yazılara dikkat edersin mesela.
Tabii.
Örneğin mesela ben de bir şarkı dinlerken aa bu mixi nasıl yapmış? Bu ne güzel bir hareket gibi şeyler oluyor mesela. Yani şey dinleyemiyorum mesela. Çok arada oluyor. Sıfır. Yani sadece müziği dinlediğim çok arada oluyor.
Hı. Peki dinlerken gözettiklerinle üretirken gözettiklerin aynı mı? Ya da nasıl farklar var?
Yok, aynı değil tam olarak. Çünkü maalesef işte bu coğrafyanın da bir realitesi var.
Hı hı.
O realiteye takılmak durumunda yani hayat seni takmış oluyor o realiteye bir noktada. Yani dinlerken gözettiklerimle yaparken gözettiklerim aynı olmuyor doğal olarak.
Ama tabii ilham aldığında oluyordur.
Tabii tabii. Ama her taraftan ilham alıyorum gibi.
Her taraftan, her janradan.
Aynen.
Ki zaten başlangıcında da bunu gösteriyorsun bence.
Evet evet.
Rap'le başlayıp. Şu anda daha alternatif bir isim olarak.
Aynen aynen.
Peki bu şarkılarını üretirken aklında bir amaç oluyor mu? Mesela bazen oturup sadece kaliteli bir şey yapmak istiyorum dediğin oluyor mu? Veya kaliteli olup olmamasından bağımsız olarak piyasa işi yapacağım diyor musun mesela?
Hı hı.
Bu tutsun diye yaptığın bir şey oluyor mu? İki farkı sen görebiliyor musun kendi müzik üretirken?
Şöyle, kesinlikle bir fark var. Ama ya bunun çok aslında basit bir matematiği var eğer dark side'a geçmek istiyorsan.
Hı hı.
Hani çünkü orada iki side var, tamam mı? Hani bir dark side, bir de iyi tarafı olan bir taraf. Ben hani kafamda onu ikiye böldüm. Dark side'a geçmek çok kolay ama orası böyle mutsuz bir yer hani. Ve monoton, spontane değil de hani böyle her şeyin matematikle olduğu bir yer.
Hı hı.
O yüzden sıkıcı aynı zamanda. Ama getirisi daha fazladır büyük ihtimalle. Ama Dark Side'a geçtiğin zaman hani grafik şöyle ilerliyor ve şöyle oluyor. Hani Dark Side'a geçmediği zaman biraz daha böyle bir, evet böyle bir istatistik oluyor.
Düzgün bir ivmede.
Çünkü mesela şeyi konuşalım, doğru konuşmak gerekirse bazen böyle çok sevdiğimiz grupların bile 7 dakikalık şarkılarını dinlemiyoruz değil mi? Hani mesela. Yani dinlediğimiz oluyor ama bir yerden sonra hani 7 dakika dinlemeyeyim de işte 2 dakika en sevdiğim yer gelsin ya da işte hızlı tüketime ister istemez hani belli bir bilinç seviyesine gelmiş insanlar olarak da ki hani hala çok bilinç seviyesi geçmemiz gerekiyor bence ama en azından bir seviyede bilinçli olan insanlar bile hızlı tüketime alıştığı için bunu gözetmek durumundasın.
Bir yerden sonra. Hı hı.
Yani bir şarkıyı mesela 6, çok absürt bir durum olmadığı sürece 6-7 dakika yapmam. Hani bir şey göstermek zorunda değilsem ya da öyle hissetmiyorsam tam olarak.
Hı. Belki advanced bir versiyonu olabilir.
Ha evet mesela yani gibi gibi.
Vol 1, Vol 2 gibi. Aynen.
Aynen.
Peki bir şarkını üretirken anlık ilhamlardan mı yola çıkıyorsun? Yoksa belirli bir sürecin var mı? Ya da işte belirsiz bir sürecin. Tabii ki de her şey bir süreç ama
Evet. Yani böyle biraz daha anlık ilerlemeyi seviyorum ben. Hani nasıl anlatabilirim onu? Anlık çıkanı şey yapıyorum.
hissettiğin
Çıkanı yapıştırıyorum yani gibi bir durum.
bu tutar diyerek kendi için.
Bu tutar diyerek değil. Ha bu tutar diyerek yaptığım da var. Bu tutmaz ama güzel şarkı diyerek yaptığım da var. Böyle tam arada.
Bir de kendi içinde tutması var senin adına.
Evet. Aynen.
Beğenmenle ilgili.
Aynen.
Bir de şeyi merak ediyorum aslında. Bir şarkının yapılma aşamasıyla yayınlanma arasında bayağı bir süre oluyor ya.
Hı hı.
Sen ne hissediyorsun? Mesela dinleyiciler aslında yayınlandığı zaman senin belki de 2 yıl önce yaptığın bir parçayı duyuyor. O Eren'le şu anki Eren arasında farklar oluyor.
Hı hı.
Dinleyicilerin bu sürece dahil olabilmesini ister miydin? Öyle bir platform yok şu an bildiğim kadarıyla ama.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun bununla ilgili? Mesela kendinde bir şarkının yayınlandığında çok uzun süre olduğunda nasıl hissettiriyor veya kısa olduğunda o süre?
Şöyle, yani bu konuda gocunmuyorum çünkü 2 sene önce öyle düşünüyorsam Öyleymiş yani. Hani öyle düşünüyormuşum.
Ya tabii.
Öyle olması gerekiyormuş. Ya şu an öyle düşünmüyorum. Olabilir yani, hepimizin düşünceleri, fikirleri ya da bakış açıları değişiyor böyle zamanla.
Hı hı. Aynen, o okey zaten.
O zaten okey. Onun dışında şey birazcık sıkıyor. Mixleri falan her şeyi kendim yaptığım dönemde şarkı çıkmadan önce ben şarkıyı zaten 250 defa dinlemiş oluyordum yani.
Mix çok öyle bir süreç. Evet.
Evet, o yüzden hani mixte birazcık yardım alıyorum şu an. 250, 251. dinleyişimde insanlar ilk defa dinliyor. O yüzden ben kusacak noktaya geliyordum mesela. Uzunlarda o çok olmuştu.
Of.
Gerçekten hani böyle midem bulanıyordu artık. Hani o giriş var ya, dı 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 dı, onu duyunca midem bulanıyordu mesela şeyde. Hani başım dönüyordu falan artık.
Mesela en son ne zaman duydun Uzunları?
En son ne zaman duydum?
Artık bir de çünkü her yerde de çok duyduğumuz bir parça olduğu için.
Dışarıda bir yerde mi en son ne zaman duydum?
Tabii tabii, aynen.
Bir radyoda denk geldi galiba. Ha, şöyle bir şey oldu. Babam aradı.
Hı hı.
Eren Joy Türk'te ne çalıyor bak diye.
<chuckles> Şöyle de bir şey var bence. Çeşitliliğin artmasıyla birlikte herkesin bu çeşitliliği yakalayamayıp aynılaştığı bir sektördeyiz. Özellikle Türkiye'de. Yani ben mesela deneysel bir şey gördüğümde heyecanlanabiliyorum.
Hı hı.
Başarısız bile olsa.
Hı hı.
Sen bu noktada kendini nasıl aynı kalmamaya, yani nasıl aynı kalmayabiliyorsun veya neler yapıyorsun?
Benim kafam karışık. O yüzden yani.
Hı, genel.
Yoksa bunun için bir çaba durumu yok. Yani oraya da oraya da dokunmak istiyorum. Yani kafam biraz karışık. Ama bu kafa karışıklığı galiba bir çeşitlilik de yaratıyor gibi algılıyorum bir taraftan da.
Bence öyle.
O yüzden güzel bir avantaj da oluyor.
Çünkü bence kendi sound'un var ama ufak değişimleri de görebiliyoruz.
Hı hı.
Her parçanda yeni elementleri bence deniyorsun.
Evet.
Yani herkes fark ediyor mudur bilemem ama mutlaka
Yani tabii, yani bilinçli dinleyiciler fark ediyordur bir noktada.
mutlaka <chuckles> falan.
Ali Berk, sen bilinçli bir dinleyicisin falan.
Değil mi? Bunu kabulleniyoruz burada. <chuckles> Önceki röportajlarından birinde müziğinin insanları harekete geçirecek bir noktaya gelmesini istediğini söylemişsin. Bu süreç nasıl gidiyor senin için? Keyifli bir şeyler yapabiliyor musun yani? Ne var aklında?
Harekete geçirmekten ne kastetmişim tam hatırlamıyorum. Ama güzelmiş yani harekete geç, ama şey olarak değil, hani fiziksel olarak bir harekete geçirmek gibi değil.
Pozitif his veriyor ama.
Ama mental olarak bir harekete geçirmeyi isterim tabii ki de.
Mental ve pozitif bir sound'un var ama gerçekten genel olarak.
%70, 60-70 pozitif diyebilirim. Mesela çok bad vibe şarkılarım da var. Ali Berk.
Öneririz.
Öneririm. Ama insan böyle değil midir Ali Berk?
Tabii ki.
Bir gün bad vibe olur, bir gün good vibe olur.
Tabii bunun peki zor yanları oluyor mu senin için? Mesela çok iyi bir modda olmadığın zaman neşeli bir şarkı yapacağım deyip
Hı hı.
Ama zaten şöyle, hani şarkı yazarken iyi bir şeyden beslenmek çok olan bir şey değil gibi hissediyorum. Yani şöyle bir şey olmuyor hiçbir zaman. Yani umut, en iyisi umut, tamam mı?
<laughs> Evet.
Umut da zaten kötü bir şeyden iyi bir şey geçerken olan bir şey. Hani kötü bir durumda iyi bir şey. Hani ben çok mutluyum.
Hı hı.
Bakın mutluluğuma. Hiç böyle bir şarkı duydun mu? Ya şey var.
Duyduk maalesef.
Because I'm happy, clap. Ama işte o da o değil.
Aslında neler var artık.
Aslında hani diyor ki because I'm happy, hani eğer diyor çatı altındaysan, bir çatı varsa, bu birazcık şey gibi, teselli gibi hissettim ben bunu. Yani durum kötü.
<laughs> Ya evet, zaten o bir akış muhtemelen. Kötüden iyiye, iyiden kötüye her zaman.
Evet, her zaman bir akış Ali Berk. Doğru, haklısın.
Ya anlık da yansıtamıyoruz tabii onu. Müzik yaparken her zaman.
Aynen. Tabii ki de. Ne diyor mesela? Tekrar edeyim. Diyor ki eğer yani mutlusundur diyor, işte bir çatın varsa, yani bir çatı var diye mutlu olur mu insan? Sen hiç bir çatın var diye mutlu oldun mu mesela şimdiye kadar?
Olanlar var tabii.
Bilemiyorum. Ben çatım, ya tabii ki de biz değiliz.
Biz değiliz. Evet evet.
Yani tabii ki de dezavantajlı bir şekilde bu hayata gelmiş olanlar, çatısı olup çok mutlu olan insanlar var.
Hı hı. Ama Pharrell için çok abartılı bir söylem.
Evet, yani Pharrell Williams çatısı var diye mutlu olacak bir insan değil bence. Bu benim görüşüm.
Sanmıyorum ben de. Selam olsun buradan ona.
Buradan Pharrell Williams'a selam söylüyoruz. Radyo Boğaziçi aracılığıyla ve Ali Berk aracılığıyla.
Teşekkür ediyorum. Evet, kendisi bizi bir noktada duyacaktır diye düşünüyoruz.
Aynen.
Farklı janralardan bahsetmiştik. Zaten senin de böyle bir yönelimin olduğunu düşünüyoruz. Sen ne diyorsun bilmiyorum ama.
Hı hı.
Yine böyle gelecek albümlerinde veya EP'lerde veya single'larda böyle bir düşüncen var mı? Yani çok ne yapıyorum ben bakın diye. Çok farklı bir janradan seni duyabilecek miyiz?
Olabilir. Belki bu aylarda falan bile olabilir.
Bu aylarda.
Aynen.
Hatta bu mevsim belki.
Bu mevsim olmasa da bir sonraki mevsimde olabilir. Değişik bir janra ne olabilir bilmiyorum.
Neşeliden çıkıp belki.
Bir agresif olabilir.
Agresif.
Biraz agresif ama çok agresif.
Bence piyasanın biraz ihtiyacı var rap haricinde agresif bir yaklaşıma.
Ya rap agresyonu da değişti. Yani agresyonun yönlenme şekli değişti bence rapte.
Tabii tabii. Odaklar değişebiliyor.
Odaklar değişti. Neydi sence odaklar Ali Berk? Neydi odağımız, ne oldu?
Odaklar bizim MC'lerin hayatındaki tanımaktan zorluk çekeceğimiz insanlara yönelikti bence.
Nasıl yani? Şey mi hani bir sistem eleştirisi vardı gibi hissettim.
Yani özellikle bir
Daha önce de.
çok önce artık. Bence şu an çok sistem eleştirisi yok gibi aslında.
Önce. Sistem eleştirisi yok gibi böyle. Sanki hani biz yani tabii ki de güzel yapımlar var, hala seviyorum.
Ha, biz kötülerden bahsediyoruz bu noktada.
Dinlediğime böyle.
Agresyonun
Hani evet.
Ucunun kaçtığı noktalar
Ondan bahsediyorum ben de.
İşte
Yani mal ve mülk sahibi olmaktan bahsediyorum.
falan.
Ondan bahsetmekten.
Tabii ama diğer janralarda eksik kalabiliyor bu.
Hı hı.
Ya bir punk demek istemem ama punk enerjisi belki, bilmiyorum.
Evet.
Özlenebiliyor yani mesela Soul Tie'da falan onu görebiliyoruz.
Hı hı.
Buradan alakasız bir soru da sormak istiyorum aslında. Seni bazılarımız Vine'dan da tanıyor. Güzel günlerdi. Senin adına da hepimiz adına da.
Güzel günlerdi. Evet.
O dönemler hakkında aklında ne kaldı? Birtan ile hala görüşüyor musunuz?
Birtan'la bayağıdır görüşmüyoruz.
Haliyle.
Haliyle görüşmüyoruz. En son basketbol koçluğu yapıyordu Birtan. Şu an ne yapıyor bilmiyorum. Umarım iyidir, keyfi yerindedir. Vine bence keyifli bir dönemdi ya. Yani yine herkesin yaratıcılığını konuşturabildiği bir yerdi.
Değil mi?
Ve ben çok eğleniyordum Vine'da. Ama böyle bir gün biteceğini de biliyordum bir taraftan. Ha, Vine okey geldi gidecek. İşte bundan sonra ne gelecek acaba?
Emin durumda.
İşte Scorp geldi gitti. Ondan sonra ne gelecek diye düşündük. TikTok geldi. O da gidecek. Şimdi sonra ne gelecek kim bilir.
Belki de.
Kim bilir ne gelecek yani. Keyifliydi yani. Güzel içerikler çıktı.
Bu sene içinde Nükhet Duru Uzunlar parçanı coverlamıştı. Bu süreç nasıl gelişti? Sen neler hissettin? Memnun musun? Heyecanlanmış mıydın?
Hı hı. Yani ilk Gain'de söyledi şarkıyı böyle bir akustik cover şeklinde.
Hı hı.
Ondan sonra bize ulaştı, biz bu şarkıyı söylemek istiyoruz şeklinde. Sonra biz de tabii ki de çok sevindik. Yani ben çok sevindim. Çünkü Nükhet Duru Queen diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Aynen. Ve çok da güzel bir proje oldu bence. Çok da güzel söylemiş. Tatlı bir enerjisi var. Gerçekten çok seviyorum.
Beklediklerinin ötesinde bir cover mı oldu peki? Yoksa
Yani Nükhet Duru'dan zaten hani beklediğim inanılmaz bir sound gibi bir şey değil de Nükhet Duru'nun Nükhet Duru olmasıydı zaten.
evet. Hı hı.
Ve öyle de oldu. Sound'u da çok güzel bu arada.
Peki ileride böyle şeyler yine olacak mı? Böyle projeler, böyle collab'ler sence?
Yani ben olmasını çok isterim. Yani Nükhet Duru'yla bir şeyler söylemek isterim tekrar.
Olur. Hı hı.
Yine biraz daha o jenerasyondan birileriyle ortak şeyler yapmak isterim açıkçası.
Evet, belki de yeni düetler gelebilir senden.
Gelir gelir çok güzel olur gelirse. Yani böyle bir arayış var aslında. Olacaktır belki bir iki sene içinde.
Bununla bağlantılı olarak gelecekte bizleri neler bekliyor senin tarafından?
Yakın gelecekte ilk başta bir albümümüz var. Bu albüm çıkacak %100.
Süper. Kesiniz.
%100 kesiniz.
Hazırız.
Hazırız. Çalışıyoruz. Tam olarak burada şu oturduğumuz yerde Gece gündüz buna çalışıyoruz.
Harika.
Ondan sonra bir konser serisi olacak. İşte Türkiye'de gezeceğiz. Belki hani küçük şehirleri, büyük şehirleri, festivalleri, orayı burayı gezeceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra bu olay durulduktan sonra yavaş yavaş globalde ne yapabiliriz diye bakacağız. Yani bunu şu anda zaten düşünmeye başladık bir taraftan.
Çok önemli.
Yurt dışında nasıl ilerleyebiliriz diye düşünmeye başlayacağız. Hatta Eylül'de sanırım Almanya ve Hollanda'da konserlerimiz olacak.
Şehirler belli mi?
Rotterdam gibi gibi bir iki şehir vardı sanırım.
Harika.
Çok da emin olmamakla birlikte.
Çok keyifli olacağına eminim.
Evet, bence de güzel olacak. Baya bayağı keyifli.
Sorularımız bu kadar bu arada. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İlk bölümde bizimle oldun.
İyi ki geldin. Çok güzel bir bölüm olmuştur umarım.
Umarım, ben de öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Çok keyifliydi bizim için.
Benim için de çok keyifliydi.
O halde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Dün neden yarından daha karmaşık, kendi korkularımla hesaplaşıp temizlerken, bir yer isterken, ama geçmişime günden güne yaklaşıp, nefretimi saklayıp bir sarmaşık filizlerken, derinlerden yine sarıp sarıp başa düşünüyordum. Açık kapı ama üşümüyordum, henüz erken, henüz erken. Çünkü yanıp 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 tutuşuyordum. Küllerim sana doğru uçuşuyordu sen izlerken, sen izlerken. Ve sonra çok şey yaşandı, yaşandı çok yeni durumlar. Bak hala aynı korkular. Bir insan kaç kez sorgular. Ve sonra çok şey yaşandı, yaşandı çok yeni durumlar. Bak hala aynı korkular. Bir insan kaç kez sorgular. Ah.
Dün neden yarından daha karmaşık, kendi korkularımla hesaplaşıp temizlerken, bir yer isterken, ama geçmişime günden güne yaklaşıp nefretimi saklayıp bir sarmaşık filizlerken, derinlerden yine sarıp sarıp başa düşünüyordum. Açık kapı ama üşümüyordum henüz erken, henüz erken. Çünkü yanıp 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 tutuşuyordum. Küllerim sana doğru uçuşuyordu sen izlerken, sen izlerken. Ve sonra çok şey yaşandı, yaşandı çok yeni durumlar. Bak hala aynı korkular. Bir insan kaç kez sorgular. Ve sonra çok şey yaşandı, yaşandı çok yeni durumlar. Bak hala aynı korkular. Bir insan kaç kez sorgular.